Hepinize merhaba arkadaşlar, Mega Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta modern ev yapımını göstereceğim. Üstelik elinizdeki malzemelerle ya. Şimdi öncelikle bir tane yaprak alıyorsunuz. Tamam, yaprağı aldınız. Bir de vazgeçilmez tahta, olmazsa olmaz. Bir de bir de bir de bir de bir de merdiven. Ben ben ben. Tamam mı? Hatta kuvars da alın. Lazım olacak. <laughs> Bakın şimdi. Önce şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuz, on, on bir. Tamam, on bir. Tamam mı? Sonra iki boşluk. bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birmiş. Neyse, sonra bir blok daha koyun böyle, tamam mı? Tamam abi. Sağ istiyormuşum bir de. Neyse. Sonra zemine kuvars blok döşeyin şuraya şöyle mesela. Evinizin boyutu kadar bir kuvars blok döşeyin. Evinizin olacak boyutu kadar. Ben şöyle her çapı bir blok şekilde kalacak bir ev yapacağım. O size kalmış artık, nasıl isterseniz. Yani biraz geniş, uzun, büyük bir ev yapacağım. Hemen şöyle bakalım. Şöyle kıralım, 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 kıralım. Boşlukları sonra doldurursunuz, ona gerek yok. Yani boşuna pimpirlik yapıp zaman kaybetmeyin. <laughs> Şu köşeleri doldurun bu arada, ondan utanmayın. Ne alaka utanmaksa, neyse boşver. Buraları doldurabilirsiniz yani. Şöyle koyalım.
Tamam. Aga be, nerede o eski Minecraft'lar? Eskiden bir mod vardı, yani bir mini game vardı. Arsa yapıyordun, satıyordun, arsa alıyordun. Çok zevkliydi o ya. Keşke hala oynayabilsem ama nedenini bilmediğim bir şekilde oynayamıyorum maalesef. Böyle. Şimdi tekrar evinizin boyutu kadar bir çit koyun. Çit dedim, bunlardan koyun. Tahtanın adını huş tat. Huş tattas koyun. Şöyle üç blok olsa yeter. Şöyle koyalım. Tamam. Şöyle zeminini kuvarstan yapacağız tabii ki de. Kuvarsı ne için aldık sanıyorsunuz? Böyle de fazla küçük oldu abi. Biraz daha yapalım. Hatta dur lan, böyle olmuyordu. Şimdi hatırladım ya. Başka bir videodan izledim sanmayın. Başka bir videodan izlemedim. Kendim uyduruyorum ama çok güzel olacak bakın. Benim el becerim çok iyidir. Ne alakaysa ama olsun. Minecraft becerim de acayip iyidir. Şöyle tek kapı. Tamam mı? Tamam mı abi? Şöyle koyalım. Şöyle şöyle şöyle. Bu arada on iki aboneye ulaştık. Evet. Yeah. Tabii ki dostum, ne sandın? İnşallah bir milyon <laughs> olacağız. Daha on iki aboneyiz dediğim şeye bak oğlum ya. Bu aradaki tahtaları koymasam. Gerçi ev için yapmam gerekiyor. Umarım çok güzel bir şey olur da böyle leş gibi çıkmıyor videodan. Umarım. Aynen. Evin içine dekore etmeyeceğim. Siz istediğiniz gibi dekore edersiniz. Ne kadar şu iki yeri kapatma. Üç yeri. Bak aşağı işte istediğiniz şey şeyleri koyun. Sonra üst kat size kalmış. Yine. Bir üst kat daha yapmayı düşünüyorum. Ya ben şu sakızı çıkaracağım ya. Sakızı çiğneyince şivem düşüyor.
Pat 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 pat. Tamam. Burası da diğer katımız olacak. Şurası. Şöyle. Kuvars lüks bir bloğa benziyor. Neden bilmiyorum. Artık Nether'a mı gidersiniz? Ne yaparsınız? Kuvarsı bulun. Kuvarsı bulduktan sonra istediğinizi yapın. Şöyle koyalım. Şöyle. Korktum oğlum. Kapıdan bir girişi var havalarda. dört blok mu bıraksam dört blok. Ramılalı fesefet. Bak. Çıktın. Çıktın. Buraya da yapalım. <laughs> Hadi üç katlı evim villamız olsun. Bak. Bu zemin kat. Bu ikinci kat. Bu tam dört katlı olsun hadi. Şöyle. Bu arada abonelerim yorum yaparsa sevinirim. Tanıdığım kişiler mi, tanımadığım kişiler mi onu bilmiyorum. Çünkü tanıdığım kişiler de bana abone. Ya bak kır ya. Bak parmağım kaşındı. Şuraya koyacağım. Tamam, bu kattan sonrası yok zaten, boş ver. Şöyle, şöyle işle de işle. Bence gayet güzel bir ev oldu. Nasıl? Bence de çok güzel ama yani bir şeyler eksik gibi. Örneğin merdiven. Eve merdivenle gidiyorum böyle o derece. Şöyle camla koyalım. Şöyle. Zincir pantolon acaba nasıl yapılıyor? Çok merak ediyorum. Zincir pantolonun yapımında bir de bölüm var mı? Çok merak ediyorum. Şöyle koyalım. Pırt falan diyormuşum. Şimdi şöyle koyalım.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Söylemeyi unuttum bak videonun başında siz yapmayın. Abone olması bile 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 konuşmayı unuttum oğlum ya. Neyse, like atıp abone olmuşsunuzdur umarım. Düşünsenize on bir beş yüz elli bir milyon abone oluyoruz. Ve ilk videomuzu yayınlamaya çalışan o kadar kişi oluyor ki ama ilk videoyu benim kanalda yayınlıyoruz. Çok saçma bir şey oldu. <laughs> Neyse. Bence bir şey olmayacak. Ah, geldim bir dakika. Şöyle şöyle şöyle. Ya a ay i ı, ı. Ben öyle bir şey yapmadım aga ya. Allah Allah. Tamam, çatı yapalım. Çatı yapmadık mesela, bak ayıp ettik. Niye böyle bir çatı yapıyorum anlamıyorum ama. Böyle yapın siz çatıyı bak. Benim dediğim gibi yapın. Çok güzel olacak. Şöyle. Bak buralara merdiven koyuyorsun, tamam mı Rıza? Abi siz normal çatı yapın ya. Bana uymayın. Topraktan ev yaparsınız bana uyarsınız. Haberiniz olsun. Ne alakaysa. Odundan yapacağım çatıyı. Siz kuvarstan da yapabilirsiniz. Ya şu yağmur yağması daha güzel olacak da neyse. Şöyle koyalım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Çaçama piçim. Şöyle koyalım. Aşkın yalan, bom bom çiki çiki himpariçim bak lay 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 himpariyen bak. Ne istedim ben ne zalim bak, ben seni deli gibi sevmiştim. Hani sen beni deli sevmiştin ben ha. Aşkın yalan boy boy çiki çiki himpariyen bak lay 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 lay. Bence gayet güzel oldu arkadaşım. Neyi eksik evimizin? Bir şeyi eksik ya, onu da şöyle yapacağım.
Onu unutmadım. Şuradan yapalım ama şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Koyalım bloklarımızı. Tamamdır. Şöyle şöyle. Katman kayasına <laughs> inmeyeceğiz reis. Katman kayasına havuz yapıyorum. Aa! Söyledim yanlışlıkla. Neyse boş. Baş ver. Su. Su su. Şöyle. Ya hayır, en sevmediğim ortası boş kaldı. Bence gayet güzel bir. Neyse, bugünlük videomuzdan bu kadar. Evimiz gayet güzel oldu. Görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.